Düşünsenize, küçük yaşta obanızda oyun oynarken yabancılar tarafından saldırıya uğruyorsunuz. Annenizi, babanızı ve neredeyse tanıdığınız herkesi kılıçtan geçiriyorlar. Siz ölmediniz, yaşıyorsunuz ama sizi de esir alıyorlar. Ve hiç tanımadığınız bir yerde tanımadığınız birine köle olarak satıyorlar. Siz o satıldığınız yere sultan oluyorsunuz ve herkesi kendinize biat ettiriyorsunuz. Bu gerçek bir hikaye. Sultan Baybars. Videoyu izlerken yarıda bırakmayıp sonuna kadar izlerseniz gerçekten mutlu olurum. İyi seyirler. 1223'te Kıpçak Türklerinin yaşadığı yerde dünyaya geldi. 14 yaşında Moğollara esir düştü. Sivas'a götürülüp orada Bizanslı bir tüccara satıldı. Bir şekilde yolu Şam'a düşmüş ve oradaki köle pazarına satılmıştır. Yeteneği fark edilen Baybars orduya alınmış ve terfi üzerine terfi almıştır. Emirliğe kadar yükselmiştir. Bu zamanda Memlük ordusu araya sıkışmıştı. Batıda Haçlılar, doğuda Moğollar ve kuzeydoğusunda Kilikya Ermeni Krallığı baskı oluşturmaktaydı. Moğollar çok şiddetli saldırıda bulunuyorlardı. Baybars'ın ilk büyük askeri başarısı Mansure Muharebesi'dir. Mansure Savaşı'nda Fransa Kralı 9. Louis'i alt etmiştir. Aradan birkaç yıl geçmişti. Moğollar durmak bilmiyordu. 1258'de Bağdat'ı ele geçiren Moğollar halifeyi ve ailesini katletmiş. Halife soyundan gelenler Şam'a kaçmıştır. Ertesi yıl Moğollar Halep'i ele geçirdi ve Mısır'a yöneldi. Bunu gören Sultan Kutuz biraz tutuştu. Moğol hükümdarı Hülagü Han Kutuz'a vasal olmasını teklif etti. Sultan Kutuz bunu reddetti. Artık Moğolların Sultan Kutuz'un ordusuna saldırma bahanesi de hazırdı. Moğollar tepemize çökmeye geliyor. Ben de sana güvendiğim için sana bir ordu vereceğim. Eğer Moğolları yenersen Halep'i vereceğim. Bu iyiydi. Tamam, kabul ediyorum. Hadi göreyim koçum seni. Emir Baybars Ayn Calut Muharebesi'nde Moğolları yenmiş ve Moğol komutanını öldürmüştü. Lan oğlum nasıl yendin lan? Bizde bu işler böyle reis. Nerede benim Halep? Yok sana Halep malep. Otur evinde oğlum, her yerde virüs var zaten. Şu ana kadar yenilmeyen Moğolları Baybars durdurmuştu. Zaten bunu bildiği için özellikle Baybars'ı görevlendirmişti Sultan Kutuz. Onun fazla güçlenmesini istemiyordu. Neyse bunları boş verelim sultanım. Heh oğlum, yola gel şöyle. Bir av düzenleyelim. Malum ordunun erzakları tükeniyor. Bu harika bir fikir. Bu avda Baybars Kutuz'u öldürtmüş ve tahta geçmiştir. Tahta geçince ilk olarak Kilikya Ermeni Krallığı başkenti Kozan'a girerek onları etkisiz hale getirdi. Baybars'cığım, helal lan sana, büyük adamsın. Moğollar bizi tokatladı be reis. Gel şuraya el at.
Ok, geliyorum. Baybars Anadolu'ya gitmeden önce Haçlıların içinden geçip Moğol Kağan'ı Abaka Han'ı tokatladı. Anadolu'ya girdiğinde ortam kızışmıştı. Elbistan Ovası'nda Moğolların çoğunu kılıçtan geçirdi. Sultan Baybars'ın yaptığı en kaliteli hareketlerden biri de savaştan sonra kendi askerlerinin çoğunun cesetlerini toplatmasıdır. Sonradan savaş alanına gelen düşman gözcüleri az sayıda ölen Memlük askerlerini görünce daha fazla paniğe kapılırdı. Savaşlar bitmiş, Memlüklüler huzura kavuşmuştu. Baybars halifelik makamını Mısır'a aldırmıştı. Kahire bilim alanında altın çağını bu zamanda yaşadı. Her şey çok güzeldi. Ta ki 16. yüzyılın başına kadar. Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. İyi günler.